kibirden, devlet malına ihanetten kurtulanlara cennete gir denildi. Borçtan kurtulamayan, kibirliler, devlet malına ihanet edenler, bunlar cehennemi boylarlar. Borcunu kesin ödeme niyetindekine, borcunu kesin ödeme niyetindekine Allah yardım eder ve öder. Ödeme niyetinde olmayan, hanımının mihrini vermeyen, zanidir, borçlarını keyfi ödemeyen hırsız ve haindir. Ve hırsız hain olarak ölür. Hanımın mehrini de ver. Ey Müslümanlar! Hanımınıza ne mehir söz vermişseniz hanımınızın mehrini verin, yoksa yaptığınız iş zinadır diyor. Şehitlerin de bir kısmı dahi borcunu ödemeden cennete giremez. Onlar da derece derecedir. Şehitlik de derece derecedir. Yüce Allah şunların borcunu öder. Cihat için borçlanan, evlenmek için borçlanan, kimsesiz cenaze için borçlananlar, bunların borcunu Allah öder. Mümin de olmayanı söyleyen, yani iftira eden, ter ve irini içindedir. Ter ve irin içindedir. İftiranın bu da cezası böyle başlar. Haksız yere mücadele edene gazap edilir. Peygamber Efendimiz birinin borcunu Yüce Allah Celle Celaluhu ödedi. Birininkini de ödemedi, bekliyor. Akrabanızın borcunu ödeyin buyurdular. Cehennemde birinin üzerinde tabut asılı, bağırsaklarını sürüklüyor. Birinin ağzından kan irin akıyor, birinin kendi etini yediği görülüyor. Bunlar borçlu ölen kimselerdir denildi. Bunların ahu zarına, feryadına cehennemlikler bile dayanamaz. Yani milletin hakkını yiyerek Hak yiyerek borçlu ölenlerin vay haline. Peygamber Efendimiz cenaze olunca cenazenin borcu var mı diye sorardı. Borcu ödenmedikçe cenaze namazını kılmazlardı. Cenazeyi borçtan kurtarmak için yapardı. Borcu ödemekle acele edin. Borcu ödeme imkanı olup da ödemeyen, oyalayanın yaptığı zulümdür. Irzını, malını mübah kılar. Dikkat et. Borcu ödeme imkanı olup da ödemeyen, oyalayanın yaptığı zulümdür. Irzını, malını mübah kılar. Bu duruma düşmemelidir. Zalim zengini, cahil zani yaşlıyı, kibirli fakiri, bunları Allah sevmez, buğz eder. Zalim zengini, cahil zani yaşlıyı, kibirli fakiri, bunları Allah sevmez, buğz eder. Borcunu hoşnut ödeyene yer gök dua eder. Kötü ödeyene zulüm yazılır. Borç kederdir.